Selam herkes, bugün sizlere nasıl sıfır sermayeli para kazanabileceğinizi anlatacağım. Bunun için tek ihtiyacınız olan okuma yazma bilmeniz, ayrıyetten de internete bağlanabileceğiniz bir cihaz gerekli. Arkadaşlar herkes işi anlatıyor, yarıda kesiyor, sonra eğitim eğitim kitlemeye çalışıyor. Ben size öyle bir şey yapmayacağım, tamamını anlatacağım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere link perisi bin tıklanmaya beş yüz T L'ye veriyor diye şeyler var. Herkes nasıl link perisinden hesap açılır, nasıl para kazanılır diye video çekiyor. Devamını anlatmıyor. Siz bir ay uğraşıyorsunuz, elli yüz T L anca para kazanıyorsunuz. Ben size nasıl tıklanmalarınızı yüz katına, bin katına, belki on bin katına çıkarabileceğinizi anlatacağım. Arkadaşlar çok etik bir iş değil ama yapacağımız, yani link perisi şey etik de nasıl tıklanmayı art-, art-, tıklanmayı arttırmak için yapacağımız şey çok da etik değil ama ya böyle işlerin geliri fazla oluyor. Ne diyeyim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar işimize geçelim. Arkadaşlar yapacağımız şey iki üç tane ister Facebook'ta, ister TikTok'ta, ister Instagram'da hesap açın. Fake hesap olacak. Yani kişileri falan kaydetmeyin kesinlikle. Şimdi arkadaşlar bir tane fake dişi hesabı açacağız. Kadın hesabı. Sonra arkadaşlar böyle karşınıza mutlaka çıkıyordur. Yorumlarda böyle değişik değişik yorumlar atıyorlar. Kız hesabıyla fake hesap. Sonra link paylaşıyorlar. Telegram grubuna çekiyorlar. Biz de o adamlardan olacağız. Genelde onlar adam oluyor. Neyse. Yapacağımız şey arkadaşlar üç dört tane kadın hesabı açacaksınız. Sonra ister video atın yabancı ünlülerin. Bu da hiç etik değil, yasal da olmayabilir. Neyse. Sonra arkadaşlar pal-, e, rastgele videolara yorum atın. Mesela evlilik gruplarına, yok evlilik paylaşım yapanlara. Sonra dul bayanlar şeyine. Sonra bekar erkekler bir şeyine. Böyle böyle değişik değişik yerlere grup. Ay çok tatlı. Sonra gülücük, kalp, öpücük, öpücük atın. Sonra abaza dayılar sizin profilinize girecek. Sonra sizin hesapta bir hayırlı bir hesap olmayacağı için profilde ne özel içeriklerin falan diyor. Bildiğiniz OnlyFans'çı gibi link paylaşacağız. Adam kısalttığımız linke girecek ve sonrasında biz linki geçecek ve bize on beş kuruş kazandıracak. Bu da bin kişiden yüz elli T L ediyor. Günde yaklaşık on on beş bin kişi sokarsanız bir buçuk iki buçuk arası bir şey oluyor. Aylık yirmi otuz bin T L kazanabilirsiniz böyle. Tabi bu burada bitmedi. Ayrıyetten arkadaşlar yani kesinlikle cinsel içerikli bir video paylaşmıyoruz. Rastgele bir video atın, zaten beleş adam para da vermiş olmuyor. Rastgele bir videonun linkini kısaltın, sonra o de-, kadın hesabında paylaşın linkini. Hikaye olarak atacaksınız.
Sonra her dayının girmesini. Arkadaşlar bir de videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Daha fazla böyle içerikler gelecek. Bir de ayrıyetten arkadaşlar Reels'iniz büyük ihtimalle fazla kişi tarafından izlenmeyecek ama çok da dert etmeyin. Siz attığınız yorumlar sayesinde insanların karşınıza çıkacaksınız. Böyle her gördüğünüz videoya yorum atın. Dediğim gruplara, yani o sayfalara zaten dayılar sizi bulacaktır arkadaşlar. Allah bereket versin. Kesinlikle kötü bir içerik linki kısaltmayın arkadaşlar. Herhangi bir videonun ünün yani reelsini kısaltın. O linki kısaltıp paylaşın. Onun üzerinden para kazanın. Kesinlikle kötü bir içerik olmasın. Küfürlüdür, cinsel içerikli, içeriklidir, kumar reklamı vesaire vesaire. Hiçbiri olmasın. Allah bereket versin. Görüşürüz. Sorularınızı bekliyorum.